Saat 13, gün ortasına hoş geldiniz sayın seyirciler. Cumhurbaşkanı Ersin Tatar İstanbul temaslarını tamamlayarak Elazığ'a geçti. Halkın yoğun ilgisiyle karşılaşan Cumhurbaşkanı Tatar, TV kanallarıyla röportajlar gerçekleştirdikten sonra ziyaret ve görüşmelerde bulunacak. Cumhurbaşkanı Elazığ'daki temaslarının ardından Malatya ve Diyarbakır'a da giderek Türkiye ziyaretini tamamlayacak.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar dün gece saat 22 sıralarında vardığı Elazığ'da yoğun ilgi gördü. Tatar'ı havalimanında Elazığ Valisi Erkaya Kılık, Elazığ Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, 8. Kolordu Komutanı Yardımcısı Tuğgeneral Saadettin Alp Engin, AK Parti İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, milletvekilleri, Fırat Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fahrettin Göktaş, Tuğgeneral Nihat İlhan'ın oğlu Profesör Doktor Mustafa İlhan, Elazığ Muharip Gaziler Derneği ve Kıbrıs Gazileri karşıladı. Tatar bugün Elazığ'da televizyon kanallarıyla röportajlar gerçekleştirdikten sonra ziyaret ve görüşmelerde bulunacak. Daha sonra Kıbrıs'ta Kanlı Noel saldırılarında eşi ve çocukları Rumlar tarafından katledilen emekli Tuğgeneral Nihat İlhan'ın ailesinin kabirlerini ziyaret edecek. Kabirlere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden götürülen toprak bırakılacak, anma ve saygı duruşunda bulunulacak. Tatar ayrıca emekli Tuğgeneral İlhan'ın evini de ziyaret edecek. Cumhurbaşkanı Tatar 5 Temmuz Pazartesi günü ise Fırat Üniversitesi'nde Geçmişten Günümüze Kıbrıs Türk'ünün Mücadelesi konulu konferans verecek. Katılacağı televizyon programlarının ardından Malatya'ya geçecek olan Tatar, Kıbrıs gazileriyle görüşecek ve onuruna verilecek akşam yemeğine katılacak. Yemeğin ardından Diyarbakır'a hareket edecek olan Tatar, burada da bir dizi temaslarda bulunacak. Salı günü İstanbul'a hareket edecek olan Cumhurbaşkanı Tatar, akşam saatlerinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne dönecek.
Ulusal Birlik Partisi Genel Başkanı Başbakan Ersan Saner, Covid-19 açılım sürecinin devam ettirilmesiyle birlikte pozitif vaka sayısında artışlar meydana geldiğine dikkat çekti. Vatandaşları uyaran Saner, salgının devam ettiğini belirtti ve kurallara harfiyen uyulması gerektiğini vurguladı. Bu haftadan itibaren isteyen herkesin hastane veya sağlık ocaklarında randevusuz aşı olabileceğini belirten Başbakan Saner, halkın refah ve mutluluğunun her şeyden önemli olduğunu söyledi.
Başbakan Ersan Saner Güzelyurt bölgesine ziyaret gerçekleştirdi. Aydınköy, Aşağı ve Yukarı Bostancı, Serhatköy, Şahinler, Gayretköy ve Mevlevi'yi ziyaret eden Başbakan Saner, vatandaşlarla bir araya gelerek sohbet etti. Ziyaretler öncesinde UBP Güzelyurt ilçe binasında partilileriyle bir araya gelen UBP Genel Başkanı Başbakan Saner'e ziyaretlerinde UBP Genel Sekreteri Oğuzhan Hasiboğlu, Tarım ve Doğal Kaynaklar Bakanı Nazım Çavuşoğlu, Sağlık Bakanı Ünal Üstel, Bayındırlık ve Ulaştırma Bakanı Resmiye Canaltay, İçişleri Bakanı Kutlu Evren ve bakanlık bürokratları eşlik etti. Saner ziyaretlerinde yaptığı konuşmalarda Covid-19 salgınıyla mücadele üzerinde önemli durdu ve salgının henüz geçmediğini, toplumsal bağışıklık kazanılana ve aşılama tamamlanana dek vatandaşların yapılan uyarılara ve hijyen kurallarına titizlikle uymaları gerektiğini vurguladı. Ersan Saner şöyle dedi.
Sağlık Bakanlığımızın ve çalışanlarımızın almış olduğu önlemlerle bizler hem hastalığa yakalanan insan sayısı hem de hayatını kaybeden insan sayısı olarak Güney bizden 3 kat nüfus olarak büyük olsa da onlar bizden hastalığa yakalanan insan sayısında 10 kat fazladır. Hayatını kaybeden insanlar sayısında da 11 kat daha fazladır. Dolayısıyla bizlerin sağlık alanında Allah'a çok şükür elde ettiğimiz bu başarıyı şimdi ekonomik anlamda nasıl kazanıma çeviririz, onların çalışmaları içerisindeyiz. Aslında çalışmaları içerisindeyiz tabirim biraz geç kalmış bir tabir olur. Çünkü biz bu projeleri çoktan yaptık. Şimdi uygulamaları içerisindeyiz. Az sonra anlatacağım. Örneğin 23 Aralık'ta ilk anavatan ziyaretimi gerçekleştirdiğimde bir hedef koymuştuk. Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Yardımcımızla birlikte. Ne demiştik? 500 bin doz aşı getireceğiz ülkeye demiştik. Allah'a çok şükür ki bugün itibariyle 340 bin doz aşı anavatandan ülkemize gelmiş bulunmaktadır. Ve şu an itibariyle Sağlık Bakanlığımızdan en son aldığımız rakamlara göre de 220 bin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı tek doz aşısını tamamlamış bulunmaktadır. Bu haftadan itibaren aşıyı serbest bırakıyoruz. Her giden aşı olacak artık. Öyle randevu mandevu yok. Randevuyla kaldırdık.
Saner, Güzelyurt Ovası'nı tünel çıkışı sonrası 4 kilometrelik boru hattının tamamlanması, o hatların Güzelyurt Ovası'na yayılması ve Mesarya ayrımının yapılması için 100 milyon Türk liralık ihalenin Türkiye'de imzalanarak serbest bırakıldığını ifade etti. Başbakan Saner, Anavatan Türkiye ile her alanda yakın işbirliği yapmanın Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti için yaşamsal önemli olduğunu belirtti ve kendisiyle partisinin hedeflerinin Türkiye ile işbirliği içinde kalkınmış, refah seviyesi yüksek, dünyadaki hak ettiği yeri alan, çağdaş, güçlü bir Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti noktasına ulaşmak olduğunu, bunu başarabileceklerine yürekten inandıklarını vurguladı.
Önümüzdeki günlerde bayram. Bunun yanında hep bizim söylediğimiz bir şey vardır. Dünyada eğitim maalesef online sisteme dönüştü.
Türkiye ile imzalanan Mali ve İktisadi İşbirliği protokolünde yer aldığı gibi ikinci dilim hibe yardımlarının da Kuzey Kıbrıs Türk halkına verildiğini anlatan Başbakan Saner şunları söyledi.
Bizler de online eğitimden dolayı kurtulabilmek ve buraya öğrencilerin fiziki olarak gelebilmesi için yüz yüze eğitime geçmek istiyorduk. Salgından etkilenen esnaf ve zanaatkar kardeşlerimize ki toplamda 8700 kişilik bir grubu hedefliyoruz müracaat ederlerse 15 milyon Türk liralık bir kaynak hibe desteği olarak verilecektir. Bakınız, kredi değil, hibe desteği olarak verilecektir. Bunun yanında arıcılık, balıkçılık ve çiftçilikle uğraşan yaklaşık 7000 kişiye de 10 milyon Türk liralık hibe desteği verilecektir. Ve bu hibe destekleri için bu arkadaşlarımızın gelip müracaat etmesine gerek yok. Tarım Bakanlığımız kayıtlarını tazelemiş durumdadır. Tamamlandığı andan itibaren herkesin hesabına bu rakamlar direkt olarak aktarılacaktır. Bu da hibe, bu da kredi değil, bu da hibe olarak aktarılacaktır. Bunun yanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde faaliyet gösteren sanayicilerimize bu kötü dönemde marka tescili, fuarlarda tanıtım maksatlı ve kalite belgesi alabilmeleri için 3 milyon Türk liralık bir ayrı hibe desteğimiz mevcuttur. Ve bunların yanında bizim ülkemizde sosyal yardım alan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşlarımıza bunların da ihtiyaçlarını karşılayabilmeleri için toplam 6 milyon Türk liralık bir ek kaynak paketini hibe olarak Anavatan Türkiye Cumhuriyetimizle birlikte dağıtacağız. Cumhuriyeti Dışişleri Bakanı Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'yla baş başa yaptığımız görüşmede ortaya koyduğumuz kararlı duruş, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin artık iki egemen eşit devlet statüsünün dışında başka bir çözüm arayışına girmesinin mümkün olmadığı ve federasyon görüşmelerinde 53 yıldır dirsek çürüttükten sonra Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının geleceğinin bir 53 yıl daha ipotek altına alınmasının bizim
Koronavirüsle mücadele ederken ekonominin de dinamik olarak ayağa kalkması için çalıştıklarını ifade eden Saner, halkın refah ve mutluluğunun her şeyden önemli olduğuna işaret etti. Saner, Kıbrıs konusunda ise Cumhurbaşkanı Ersin Tatar'ın uluslararası tüm görüşmelerine tam anlamda destek verdiklerini belirterek, iki egemen eşit devlet temelinde çözüm arayışlarının süreceğini, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti halkının geleceğinin 53 yıl daha federasyon görüşmeleri yaparak ipotek altına alınamayacağını söyledi. Çok uzun yıllardır UBP içerisinde olduğunu, partinin verdiği her görevi yerine getirmeye çalıştığını da ifade eden Saner, doğruları söylemek ve yapmak, güvenilir bir insan olmak benim için çok önemlidir.
tarafımızdan asla kabul edilmediğini de çok net ifadelerle vurgulamış bulunmaktayız. İşte bu bağlamda Sayın Cumhurbaşkanımıza uluslararası alanda yapmış olduğu tüm görüşmelerde tam anlamıyla destek vermekteyiz.
Yarın partimiz için, ülkemiz için birlikte beraber yürüyeceğim, mücadele edeceğim, yüz yüze geleceğim arkadaşlarımla bugün kavga etmem.
Hükümet olarak, parti olarak ve her zaman onun da yanında olduğumuzu çok net bir şekilde buradan da bir kez daha ifade etmek isterim.
Ülkeyi, partiyi her şeyin önünde görür, ona göre davranırım dedi.
Güney Kıbrıs'ta Limasol bölgesinde dün öğle saatlerinde çıkan yangın ikinci gününde devam ediyor sayın seyirciler. Yetkililer kayıp olarak aranan Mısır uyruklu 4 kişinin ölü olarak bulunduğunu açıkladı.
Ve 11 hava aracının da katılımıyla devam edilen yangın söndürme çalışmalarında şu ana kadar 50 kilometre karelik alan kül olurken Rum hükümet sözcüsü durumun hala ciddiyetini koruduğunu açıkladı. Yangının çıkmasına sebep olduğundan şüphelenilen 67 yaşındaki bir şahıs da tutuklanarak mahkemeye çıkarıldı.
Güney Kıbrıs'ta dün başlayan ve birçok köye yayılan yangında Mısır uyruklu 4 kişi hayatını kaybetti. Güney Kıbrıs haber kaynakları kayıp oldukları bildirilen Mısırlı işçilerin kaldıkları yerin birkaç kilometre ilerisinde tamamen yanmış halde bulunduklarını ve araçlarının da kül olduğunu duyurdu. Arakapı köyünde başlayıp birçok yerleşim bölgesine yayılan yangında 5 aktif cephe bulunuyor. Gece boyunca devam eden ve sabah saatlerinden itibaren 11 hava aracının katılımıyla devam edilen yangın söndürme çalışmalarında şu ana kadar yaklaşık 50 kilometre karelik alanın kül olduğu belirtiliyor. Yangının Güney Kıbrıs'ta bugüne kadar çıkan en büyük yangın olduğu ifade edildi. Güney Kıbrıs Rum Yönetimi Hükümet Sözcüsü Marios Pelekanos bu sabah yaptığı açıklamada durumun hala ciddiyetini koruduğunu ve büyük yangınların devam ettiği cephelerden biri olan Odo'yla Ayvavatsinas köyleri arasındaki bölgeye daha fazla ağırlık verildiğini söyledi. Pelekanos, Yunanistan, İsrail ve İtalya'dan yangın söndürme uçaklarının çalışmalara katılacağını da belirtirken, yangında evleri yanan kişilere yardım edildiğini ve kimsenin dün geceyi sokakta geçirmediğini söyledi. Marios Pelekanos şu an önceliklerinin yangının söndürülmesi olduğunu ifade etti. Bu arada yangının çıkmasına sebep olduğundan şüphelenilen 67 yaşındaki bir şahıs, Rum polisi tarafından tutuklanarak mahkemeye çıkarıldı ve aleyhinde 8 günlük tutukluluk emri verildi. Söz konusu şahsın kendine ait tarlada anız yaktığına dair ifadeler bulunduğu kaydedilirken, şahsın suçlamaları reddettiği ifade edildi.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Rum lider Nikos Anastasiadis'i arayarak yardım teklifinde bulundu. Cumhurbaşkanı Tatar, insani konular en büyük hassasiyetimizdir. Bu gibi durumların dini, dili, ırkı olmaz. Güney komşumuz dilerse yardıma hazırız dedi.
Cumhurbaşkanı Ersin Tatar, Güney Kıbrıs Rum Yönetimi lideri Nikos Anastasiadis'i arayarak Limasol'daki yangının söndürme çalışmalarına yardım etmeye hazır olduğunu iletti. Anastasiadis, Türk tarafının yardım teklifini değerlendireceklerini söyledi. Anastasiadis'e yangından dolayı duyduğu üzüntüyü dile getiren Tatar, özel temsilcisi Ergün Olgun'a da gelişmeleri takip etmesi için talimat verdiğini söyledi.
Sosyal medya hesabından paylaşımda bulunan Cumhurbaşkanı Tatar paylaşımında Rum yönetimi lideri Nikos Anastasiadis'le bir telefon görüşmesi yaparak geçmiş olsun dileklerini ileterek yangına müdahale için yardım teklifinde bulundum. Trodos'un Limasol'a bağlı Arakapa bölgesinde başlayan ve şiddetli rüzgarla bölgeye yayılan yangının insani konular en büyük hassasiyetimizdir. Bu gibi durumların dini, dili, ırkı olmaz, güney komşumuz dilerse yardıma hazırız şeklinde kendisine açıklama yaparak geçmiş olsun dileklerinde bulundum ifadelerine yer verdi.
Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 2021 yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması kapsamında salgın destek ödemesi yapılıyor. Bu çerçevede esnaf ve zanaatkarlar salgın destek başvuruları Cuma günü başladı. Başvurular 11 Temmuz'a kadar yapılabilecek.
Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti 2021 yılı İktisadi ve Mali İşbirliği Anlaşması kapsamında salgın destek ödemesi yapılıyor. Esnaf ve zanaatkarlar salgın destek başvuruları esnaf.ki.gov.tr ve esnaf.yaga.gov.ct.tr adresinden 11 Temmuz saat 00'a kadar çevrim içi olarak alınmaya başlandı. Pandemi nedeniyle kapalı kalan mikro ve küçük işletmelere 15 milyon Türk lirası finansal destek sağlanması amacıyla geri ödemesiz yani hibe olarak düzenlenen program, Türkiye'nin Lefkoşa Büyükelçiliği Kalkınma ve Ekonomik İşbirliği Ofisi ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başbakanlığı Kıbrıs Türk Yatırım ve Geliştirme Ajansı tarafından yürütülüyor. Söz konusu program 9 kişiden az işçi çalıştıran, 2020 yılındaki cirosu 2 milyon Türk lirasının altında olan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti tarafından yayımlanan pandemi nedeniyle kapatılan sektörler olarak resmi gazetede belirtilen tarım ve turizm dışında ve şimdiye kadar Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Hükümeti dışında başka bir kuruluştan salgın desteği almamış olan işletmeleri kapsıyor.
Ülkemizde, Güney Kıbrıs'ta ve Türkiye'de son açıklanan Covid vakalarına bakalım şimdi de sayın seyirciler. Ülkemizde son 24 saatte 8140 test yapıldı. 49'u yerel, 66 pozitif vakaya rastlandı. 22 kişi ise taburcu edildi. Rum Sağlık Bakanlığı tarafından yapılan açıklamaya göre Güney Kıbrıs'ta son 24 saatte 48.358 test yapıldı. 583 yeni vaka tespit edildi. Türkiye'de ise son 24 saatte 4537 yeni vaka tespit edildi. 45 kişi ise koronavirüs sebebiyle hayatını kaybetti.
Gün ortası devam ediyor sayın seyirciler. Bu kez de dış gelişmelere bakacağız. Brezilya'da binlerce kişinin katılımıyla devlet başkanı Bolsonaro hükümetine karşı protestolar düzenlendi. Ülkede Covid-19 kaynaklı yarım milyondan fazla kişinin ölümünden Bolsonaro'yu sorumlu tutan göstericiler devlet başkanının azledilmesini istiyor.
Brezilya'da başkentinde bulunduğu federal bölgeyle ülkenin 21 eyaletinde hükümet karşıtları sokaklara çıktı. Devlet Başkanı Jair Bolsonaro'yu protesto eden eylemciler daha fazla yeni Covid-19 aşısı talep ediyor. Ülkede Covid-19 kaynaklı yarım milyondan fazla kişinin ölümünden Bolsonaro'yu sorumlu tutan göstericiler hükümet karşıtı sloganlar attı ve devlet başkanının azledilmesini istedi. Genellikle olaysız geçen gösterilerde salgına karşı alınan önlemlere rağmen katılımın yoğun olduğu yerlerde kalabalıkların oluşmasının önüne geçilemedi. Öte yandan Brezilya Devlet Başkanı Bolsonaro salgının başlangıcından bu yana virüsü küçümseyen ve alınan önlemleri eleştiren tavırları nedeniyle eleştirilerin odağında bulunuyor. Hükümetin salgın döneminde ihmalinin bulunup bulunmadığını araştırmak üzere 27 Nisan 2021'de Senato'da Parlamento Araştırma Komisyonu kurulmuştu. Komisyon, Bolsonaro hükümetinin salgın yönetimi hakkında rapor hazırlamak için ilk etapta 90 gün süreye sahip. Komisyonun hazırlayacağı ve mahkemelerde kullanılabilecek rapor, Bolsonaro'ya karşı adli sürecin başlatılmasına olanak sağlayabilecek. Nüfusu 210 milyonu aşan Güney Amerika ülkesi Brezilya'da 520 binden fazla kişinin ölümüne sebep olan Covid-19 bugüne kadar 18,7 milyon kişide görüldü.
Filipinler'de 92 kişiyi taşıyan askeri uçak iniş sırasında düştü. 17 kişinin hayatını kaybettiği, 40 kişinin ise kurtulduğu açıklandı.
Filipinlerin güneyinde 92 kişiyi taşıyan askeri uçak iniş sırasında düştü. Kazada en az 17 kişinin hayatını kaybettiği bildirildi. Filipinler Genelkurmay Başkanı General Cirilito Sobejana askeri uçağın Sulu eyaletine bağlı Jolo Adası'na iniş yapmaya çalışırken düştüğünü açıkladı. Şimdiye kadar 40 kişinin kurtarıldığını belirten General Sobejana, arama ve kurtarma ekipleri diğer kazazedeleri kurtarmak için bölgede çalışmalarını sürdürüyor dedi. Uçağın askeri okuldan yeni mezun olanları terörle mücadele ekiplerine katılmak için görev yerine götürmek üzere hareket ettiği öğrenildi.
Amerika Birleşik Devletleri'nde Miami şehrinin Surfside bölgesinde çöken 13 katlı binada can kayıpları artıyor. 24 kişinin cesedine ulaşılan binada 121 kişinin halen enkaz altında olduğu belirtiliyor. Enkazın çökme ihtimaline karşı arama kurtarma çalışmalarına ise bir süre ara verildi.
Amerika'da Florida eyaletinin Miami şehrindeki lüks Surfside bölgesinde çöken 13 katlı binada arama kurtarma çalışmaları 10 gündür sürüyor. Çöken binada yaşamını yitirenlerin sayısı 24'e yükselirken 121 kişinin hala enkaz altında olduğu belirtiliyor. 13 katlı 270 dairelik lüks kondo binasının çöküş nedeni ise henüz bilinmiyor. Yarısı çöken 13 katlı binanın enkazında 10 günü geçen arama kurtarma çalışmaları da henüz tamamlanamadı. Kurtarma ekipleri binanın kalan kısmında çalışmalara devam ederken enkazın çalışanların üzerine çökme ihtimali nedeniyle çalışmalara ara verdi. Bu sırada mühendislerin binanın kalan kısmının dayanıklılığını test edeceği ve çalışmaların daha sonra yeniden başlayacağı belirtildi.
Yeniden yurda dönüyoruz. Başbakan Yardımcısı, Ekonomi ve Enerji Bakanı, Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Erhan Arıklı, Gazimağusa'daki temasları çerçevesinde erken seçim konusunda açıklama yaptı. Arıklı, baskın erken seçim için hazır olunması gerektiğini söyledi.
Gazimağusa ilçe kahvaltısında teşkilat başkanlarıyla bir araya gelen Yeniden Doğuş Partisi Genel Başkanı Erhan Arıklı, Ekim ayında meclisi açacak sayıyı tekrar yakalayamazsak erken dahil baskın seçim kaçınılmaz olur dedi. Üyelere süratle ulaşmak için her hafta en az 7 bölgeyi ziyaret programı yapılması gerektiğini ifade eden Arıklı, Yeniden Doğuş Partisi'nin şu anda üye sayısı açısından en büyük ikinci parti olduğunu ancak bunun yetmediğini, yıl sonuna kadar üye sayısında birinciliği yakalamaları gerektiğini kaydetti. Erhan Arıklı, 6 aylık hükümetin zorluklar içinde icraat yapmaya çalıştığını, bu zorlukları gören muhalefetin ise sorumluluktan kaçtığını, şimdi de uzaktan gazel okuduğunu söyledi.
Sıcak hava dalgası etkili olmaya devam ediyor. Meteoroloji Dairesi yüksek ultraviyole radyasyonu ve orman yangını riskine karşı vatandaşları uyardı.
Meteoroloji Dairesi alçak basınç sistemiyle sıcak hava kütlesinin etkisinde kalacak olan yurdumuzda bugün havanın açık ve az bulutlu geçeceğini duyurdu. Açıklamada hava sıcaklığının mevsim normallerinin üzerinde olmasının beklendiği ve vatandaşların yüksek ultraviyole radyasyonuyla orman yangını riskine karşı dikkatli olmaları istendi. Açıklamada gerekli tedbirler alınmadan özellikle 11-16 saatler arasında 15 dakikadan fazla güneş altında kalınmaması gerektiği de belirtildi. Öte yandan güneyli hava akımları nedeniyle Büyük Sahra üzerinden gelen toz zerreciklerinin de ülkede etkili olması bekleniyor.
Gün ortasını tamamlıyoruz sayın seyirciler. Yeniden görüşmek üzere. İyi hafta sonları.
Dövizde öncü isim Türk Bankası para hattını sunar.
11.7460 ortalama kurla haftaya başlayan İngiliz sterlini 12.0051 Türk lirasından haftayı kapattı. 10.1150 ortalama kurla haftaya başlayan Euro 10.2917 Türk lirasından haftayı kapattı. 8.3514 ortalama kurla haftaya başlayan Amerikan doları 8.6978 Türk lirasından haftayı kapattı. Haftaya 1452 puanla başlayan Borsa İstanbul haftayı 1373 puanla kapatmıştır.
Türk Bankası para hattını sundu.
Güçlü markaların buluştuğu adres Toros hava durumunu sunar.
Alçak basınç sistemiyle sıcak hava kütlesinin etkisi altında kalacak olan yurdumuzda bugün hava açık ve az bulutlu geçecek. Rüzgar güney ve batı yönlerden orta kuvvette esecek. Hava sıcaklıklarının mevsim normallerinin üzerinde olması bekleniyor. Bugün gündüz en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 38, Girne'de 31, Alefkayası'nda 33, Güzelyurt'ta 36, Gazimağusa'da 34, Lefke'de 31, Yeni Erenköy'de 32 derece dolayında olacak. Bu gece en düşük hava sıcaklığı Lefkoşa'da 22, Girne'de 25, Alefkayası'nda 24, Güzelyurt'ta 23, Gazimağusa'da 25, Lefke'de 24, Yeni Erenköy'de 23 derece dolayında olacak. Yarın gündüz ise en yüksek hava sıcaklığı Lefkoşa'da 38, Girne'de 31, Alefkayası'nda 33, Güzelyurt'ta 36, Gazimağusa'da 34, Lefke'de 31 ve Yeni Erenköy'de 32 derece dolayında olacak. Bölgemiz denizlerinde hava açık ve az bulutlu geçecek, rüzgar güney ve batıdan 3 ila 5 kuvvetinde esecek. Deniz orta dalgalı, tahmini dalga yüksekliğinin 2 metre olması bekleniyor. Orman yangın olasılığı kritik ve ultraviyole radyasyonunun çok yüksek olması beklenmektedir. Yurdumuzun güneyli hava akımları neticesinde Büyük Sahra üzerinden gelen toz zerreciklerinin etkisi altında kalması beklenmektedir.